Tekrar hoş geldiniz Emrah Bey.
Hoş bulduk.
Sunumunuzu dinledik, çok güzel yerlere değindiniz. Şimdi size ekstra olarak birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
İlk sorumuzla başlıyorum o zaman. Sizi tasarım odaklı düşüncenin kullanıcı deneyimi ve girişimcilik alanındaki yaptığınız çalışmalarla tanıyoruz. Aynı şekilde farklı üniversitelerde çalışmalarınız da oldu.
Hı hı.
Orada eğitimci olarak da görev aldınız. Peki siz kendinizi daha çok hangi kimliğinize yakın hissediyorsunuz? Bir eğitimci olarak mı yoksa yeni bir girişimci olarak mı?
Yani aslında eğitim girişimcisi diyeceğim ama yani hibrit bilişim insanı diyorum ben kendime hep fazla. Çünkü uzun yıllar kendime tasarımcı olarak adlettim. Problem çözen, ürün geliştiren insan olarak düşündüm. Hala içimde bir tasarımcı tarafım var. Aslında bu da gene tasarımcı olduğumun anlamı. Çünkü girişimcilik de aslında tasarımcılıktır. Yani fikir tasarlıyorsunuz, iş tasarlıyorsunuz, iş modeli tasarlıyorsunuz. Kendimi hep bu tarafta daha fazla yetkin görürüm. Bu da Allah'ın bir vergisi gibi. Yani biri bana bir problem anlattığında, bir iş, bir şirket bir sıkıntısını anlattı. Ben hemen ona 10 tane önüne tasarım ve fikir modeli koyabiliyorum. Birçok avantajımı da buna borçluyum aslına bakarsınız. Kazancımı da buna borçluyum. Ben bir tasarımcıyım. İş süreçleri tasarımcısı diyebiliriz aslında.
Yine bu sorunun devamı olarak Pixel Akademi, Design Thinking gibi girişimlerinizin olduğunu da biliyoruz.
Hı hı.
Üstüne bahsetmiştiniz zaten. Peki herhangi bir inovasyon liderinin, bir CEO'nun, bir girişimcinin, işe yeni başlayan birinin edinmesi gereken en önemli özellikler sizce nedir?
Ya aslında genel kültür çok kıymetli bu konuda. Mesela ben bir tasarımcıyım ama işte en son girişimimiz Kadeş. İşte Kadeş bir blockchain girişimi. Mesela ben bir tasarımcıyım evet, ama blockchain tarafını çok iyi bilerek ancak bir ürün geliştirebilirim. Yani tutkuyla bir probleme, bir derde sarılmanız gerekiyor. Bir problem keşfetmeniz gerekiyor. Ben buna problem avcılığı diyorum. Çok iyi bir problem keşfettiğinizde, bu problemin bütün derinlemesiyle zayıf yönlerini, güçlü yönlerini çok iyi öğrendiğinizde onu çözmek için zaten harekete geçmeye başlıyorsunuz. Yani dert sahibi olmak aslında bakarsanız biraz bu. Yani temel hikaye girişimcilerin de, başarılı insanların da temel başarısının arkasında bu var. Bir probleme çok büyük dert edinmişler ve bunu çözmek için de yola çıkmışlar. Bunun için de her şeyi başarmışlar. Biraz konu bu. Yani bir tasarımcı için de, girişimci için de, bugün bir kariyer sahibi olan bir üniversite öğrencisi, genç için de dertsiz olmak çok en büyük problem. Çünkü bir üniversitede okuyorum, dertsizim, hiçbir sorunum yok. Bu insanın üretmediğini görüyorsunuz, gelişmediğini görüyorsunuz ve gününü ancak kurtarabiliyor. O açıdan gerçekten çözülebilen, gelecekle ilgili bir probleme ihtiyacı var. Bu da üretim odaklı düşünerek oluyor. Aslında bu tip metodolojilerin gelişmesinin sebebi de biraz bu. Ben bir tasarımcı olmak için de tasaya sahip olmak gerekiyor, derde sahip olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
O zaman sorularımızı biraz genelden özele çekiyorum. Sizin özelinizde vereceğiniz bir soru olsun. Web grafik tasarım, kullanıcı deneyimi, girişimcilik ve akademik alanda yaptığınız çok çeşitli aktiviteler sonucunda farklı disiplinlerinize baktığınızda Size bu çeşitlilik nasıl bir şey kattı iş alanında?
Hı hı. İşte hibrit düşünce dediğimiz şeyi kattı bana aslına bakarsanız. Önce bilgisayar programcısı olacağım diye yola çıkıp tasarımcı tarafını keşfettim. Yani bu çok ilginç oldu mesela. Yani ben kod yazacağım, kod yazacağım derken bir gün baktım o kodlarla bir şeyleri renklendirebiliyorum. İnanılmaz keyif aldım. Sonra daha çok dikkat ettim. İnsanların seveceği, daha çok gözü hoş gelen şeyler, işlevsellik ve tasarım tarafını bilmeye çalıştım. O iki tarafı birden çalıştırabiliyor olmak beni aslında farklı kıldı. Dolayısıyla da en büyük önemli nokta da bence burası.
Yani anlattığınız şeyden benim anladığım kadarıyla bu süreçte siz sevdiğiniz şeyi yaptınız ve kalan başarılar ister istemez geldiği gibi bir durum var.
Evet. Yok, aslında öyle değil. Yani ben böyle altın tepsiyle hayatı gelmiş bir insan değilim.
Hı hı.
Yani insan tutkuyla kendini keşfetmek için, bir şeyleri geliştirmek için, üretmek için yola çıkması gerekiyor. Yani dolayısıyla o işte üretim, ne yaparsanız yapın üretim dediğim konu bu. Yani bir akıştasınız, hayat bir akış. Bugün hani çok başka bir noktaya gidebilirsiniz ama bu akışta kendinizi keşfediyorsunuz. Yani bu akışta olmayan insan kendisini asla keşfedemiyor. Hani illa benden harika bir yazılımcı olur. Benim kutularım yoktu, kalıplarım yoktu. Yani beni de herhalde şey yapan, farklı kılan bu. Yani ben asla yazılımcı olmam, asla tasarımcı olmam dediğiniz zaman kaybediyorsunuz. Günümüzdeki insanların biraz çok fazla korkuları, kaygıları ve kutuları var. Bu kutuların dışına çıkıp akışta kalıp keşfetmeye, üretmeye odaklandığınız zaten yol sizi bir yere götürüyor. Başka türlü kendinizi asla keşfedemiyorsunuz. Bugün endüstri mühendisliği bile okusanız yarın endüstri mühendisi olacağınızın garantisi yok. Sadece çok iyi bir endüstri mühendisi adayı olabilirsiniz. Daha da kötü bir şey söyleyeyim. Belki kızacak hocalarımız ama <coughs> sokakta endüstri mühendisliği diye bir bölüm, bir meslek yok.
Oldu.
Ne iş yapıyorsun? Ben bugün işte 10 tane endüstri mühendisliği yaptım, 10 tane yeni endüstri tasarladım diyemezsin. Böyle bir meslek yok. Ama sokakta ne var? İşte süreç yönetimi var, process management var, front-end developer var, yazılımcı var, tasarımcı var. Hani meslek anlamında bir şey elde etmek için bu akışa gitmeniz lazım. Üniversite size yol, yordam, yöntem ve bir kültür verir. Mesleği kendiniz geliştirirsiniz. Bu da ancak akışta olarak olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz tekrardan. Tasarım ve inovasyon alanında çalışan biri olarak kriz anlarında yaratıcı çözümler bulmanız gerekiyor. Şimdiye kadar karşılaştığınız ve aklınızda kalan tasarım alanında olmuş bir kriz anını örnek verebilir misiniz bize?
Hı hı. Yani evet, aslında biraz sunumda ufaktan aklıma geldi de süreci uzatmayayım diye anlatmadım. Antalya'daki Akdeniz bölgesinde hatta Türkiye'nin en büyük golf acentalarından birisiyle çalışıyorduk.
Hı hı.
Çok güzel bir briefle dedi ki bize golf oynayanlar, insanlar için bir mobil uygulama geliştirelim. Golf oyunları sırasında siparişler verebilsinler, ihtiyaçlarını giderebilsinler. Tabii biz brief'i aldık, dinledik yani ve okuduk, o kadar.
Asla golf oynamışlığımız yok. Hiçbirimiz öyle milyon dolarlık değiliz çünkü. Yani o 10 sene önce oluyor bu olay. Ve gittik, oturduk, ofiste çalıştık. Harika tasarımlar yaptığımızı düşünüyoruz. Aşığız tasarımlarımıza. İşte budur. Vay bundan ödül alacağız falan diye böyle iddialıyız ve ödüle başvurduk firmaya sormadan. Çünkü o kadar güveniyoruz kendimize. Sunuma gittik. İşte anlattık anlattık. Ben çıktım işte Adobe Design falan anlatıyorum anlatıyorum. Patron dedi ki, acentanın patronu. Genç adam sen hiç golf oynamadın değil mi dedi. Purosunu sardı. Yaktı. Belli oluyor dedi. Gel dedi biz seninle bir golf oynayalım dedi. Böyle şok. 40-20-30 kişi var toplantı salonunda. Çıktık. Porsche'una bindik. Bastık. Antalya'nın en iyi golf sahalarına bir hafta golf oynadık. Bana golf öğretti adam önce. Dedi ki anladın mı? Dedim anladım. İşte dedi golf bu. Hiç golf oynamadığım belli oluyormuş dedi. Şu hayatımın şokunu yaşıyorum. Şimdi egolar gitti. Design, master, ego bitti. O problemi yaşamamış olmam lazım. Yaşamış olmam lazım. Bir golf oynayan adamın, insanın paradigmasında düşünüp ürünün kullanım sürecini buna göre tasarlamadığım için orada fail oldum. Bu hayatımın dersi oldu benim için. Sonra o oyunu oynadıktan sonra evet gerçekten neye ihtiyaç olup olmadığını daha iyi anladım ve daha iyi bir aplikasyon. Bu arada biz onu başardık. Yaptık, o parayı da aldık.
Tekrar tebrik ederim o zaman.
<laughs> Teşekkür ederim.
En azından bir süreçten kazançla çıkmışsınız.
Para yedik bu arada. Bitti yani. Para yok o yüzden.
Bence golf öğrenmiş olmanız bile bu süreçte yeterince güzel bir şeydi.
Hani para yok. Para soracaksan para bitti.
Ya asla parayı sormayacaktım.
Ama helikopterle gezmek güzeldi golf sahalarında.
Gerçekten.
Adam bir golf sahasından bir golf sahasına helikopterle geçiyor. Çok harika bir şey.
Bir soruda yatırımlarınızla ilgili sormak istiyorum.
Yok.
Hayır, içeride konferansınızda söylediğiniz e-spor yatırımınızı duydum.
<laughs> Para yok. <laughs>
Özellikle Eternal Fire'ı biliyor musunuz bilmiyorum.
Yok, e-spor değil. Oyun üzerine,
Ha, oyun geliştirme, direkt stüdyo olarak.
game design üzerine birkaç başarısız girişimimiz oldu. Bir tanesi de devam ediyor. Denizli'de bir grup game developer'ın yazdığı bir oyuna bir katkı verdik. Number Warriors diye bir oyun var. Onun için şu an geliştirme süreci devam ediyor. Birkaç tane blockchain tarafında işte Kadeş'le beraber alt taraflarda, kırılımlarda yatırım yaptığımız fikirler var. Tabii ben öyle çok büyük finansal güce sahip olan bir girişimci değilim. Yani kendi imkanlarınızı yapan insanlar için çok öyle o rakamlar devasa. Biz de mesela şu an dünya çapında bir Kadeş'i dünya çapına getirip o tarafta bir yatırım almaya çalışıyoruz. Ama kendi çapımızda da ufak tefek de olsa girişimler, yatırımlar yapmaya çalışıyoruz. Yani ben oyun teknolojisine çok inanıyorum. Blockchain teknolojisine çok inanıyorum. Yapay zeka gemisini kaçırdığımızı düşünüyorum. O yüzden o tarafa çok bulaşmıyorum. Ama yatırımcılık ve şey tarafında ilginç şanslarım oldu. Ben Nevzat Aydın'la 45 dakika bir panelde baş başa sohbet ettim mesela. Soruları ben sordum. Ondan aldığım bir şey var. İşte birkaç büyük etkinlikte de böyle birçok girişimci, yatırımcıyla temas ettiğim için ister istemez o kumaşı, o şeyi alıyorsunuz. Yani üzerinize siniyor.
Ve bundan çok büyük keyif alıyorum. Yani adamları şimdi anladım. Yani paraya sahip olmak değil, o parayı böyle işlerde kullanabilmek çok büyük motivasyondur.
Anladım, teşekkür ederiz. Son bir sorum olarak bizim gibi öğrencilere, genç profesyonel arkadaşlarımıza vermek istediğiniz tavsiyeleri özetleyecek olursanız bize ne dersiniz?
Dijital yetkinliklerinizi geliştirin. Yapay zeka, işte Excel, Power BI, bilgi, veri yönetimi bu tarafta ve yabancı dil tarafında en iyi noktaya gelin. Çünkü dijital yetkinlikleri iyi olmayan, yani kendini iyi set edememiş bir mühendis, bir genç bir profesyonel iş insanı adayı asla başarılı olamıyor. Çünkü bugün yapay zekayı iyi kullanamayan bir girişimcinin aslında çıktısı çok berbat. Ama yan yana koyun, harika bir fikri olsun, kötü bir fikri olsun, onu öyle güzel devşiriyor ki birçok yarışmada jürilik yapıyorum, mentörlük yapıyorum. Kötü fikir de olsa ne anlattı be diyorum ya. Bizi ikna etti çünkü yani diyorum. Ama adamın harika bir, çok güzel bir şey yakalamışsın ama bak ben hissettim ama sen burayı hissedememişsin ya da hissettiğini anlatamamışsın. İfade yeteneği çok kıymetli. O yüzden dijital yetkinliklerinizi çok iyi geliştirmeniz lazım. Yani bu birinci kural yani. Sonra bir alan seçip bu alanda uzmanlaşmak lazım. Yani 10 tane alanda uzmanlaşamazsınız. Sizin şu an yaşadığınız en büyük kaos şu. Her şeyden yarım yarım biliyorsunuz. Parça parça biliyorsunuz. Ama hiçbiri bir bütün etmiyor. Yani ama hepimiz böyleydik. Asla bütüne sahip olamıyorduk yani. Ben burayı seçeceğim, burayı bütünleştireceğim dediğiniz, oraya odaklanıp emek harcadığınızda bir yıl, 2 yıl, 3 yıl, o zaman gerçekten o alanda uzman oluyorsunuz. O zaman zaten o alandan para kazanmaya başlıyorsunuz.
Tekrardan çok teşekkürler. Başka herhangi bir sorumuz kalmadı.
Rica ederim.
Bugün geldiğiniz sunumunuz için de ekstra olarak bize sorma şansı verdiğiniz için de çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuşumdur. Harika bir etkinlik. Ben çok keyif aldım. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Umarım diğer etkinliklerde bol bol görüşürüz.
Umarım.